Türlü türlü mesajlar geliyor. Mesajlarda bazen sözümüze kıymet verip aşktan soranlar var. Kimilere göre yine benim hakkım olmayabilir. Ona da eyvallah. Fakat hissettiğimi söyleyeceğim. Seni muhabbet, sevda, aşk denen kavramlar secdeye götürmüyorsa ben ne söylesem, ne anlatsam boş. Sabah namaz uykudan hayırlıdır diye minarelerden seslendiren Rabbine evet, amenna, şu uyku dediğin nedir ki secdenin yanında deyip de insan alnını secdeye koymuyorsa aşktan ne kadar bahsetsek yine de eksiktir. Bir kul sabahtan akşama kadar evlat sevgisi, ana baba sevgisi, helal rızık, vücudunun sağlığı, sıhhati, gördükleri, görmedikleri, çünkü bazen başına gelenlerle beraber bir de Allah'ın seni koruyup da başına getirmedikleri var. Tüm bunları terazinin bir kefesine koyduğunda, Yaradan seni beş kez çağırdığı halde sen kulak tıkıyorsan, abdest almak ağrına gidiyorsa, futboldu, müzikti, kafeydi, yemekti, bunların hepsi senin için daha önemli oluyor da bölemiyorsan namaz için, konu aşk olduğunda ne anlatsak boş. Bu aşk kalbe düşmediyse başka aşk o kalbi tatmin etmez. Ne yaşasan eksik kalacaksın. Bir hayırlı söz duymaya gör, şeytan gelir dürter. Mesela ben şimdi namazdan bahsettim ya. Gelir der ki, ya bu anlatıyor konuşuyor ama kendi kılıyor mu? Der. Ben de derim ki, beni boş ver. Kendine bak. Söylediğim sözde yüreğine sıcak, samimi gelen bir taraf varsa, bir hakikat seziyorsa yüreğin, sana şunu dedirtiyorsa, ya hakikaten ne zamandır duymak istediklerimdi, ne zamandır da namaza niyetleniyorum, bir türlü kalkamıyorum veya ya yeter artık bu namazsızlık, secdenin tam vaktidir dedirtiyorsa söylediklerim, sen bu güzelliği yaşamaya bak.